Bahar Bedir kanalına hoş geldiniz. Videonun konusu anneler ve anneliğin çocuk üzerindeki etkileri. Referans noktam ise son zamanların fenomen dizisi Kırmızı Oda'nın karakterleri. Kırmızı Oda dizisiyle alakalı hemen hemen hepinizin bir fikri vardır, bilgisi vardır diye düşünüyorum. Ama yine özet geçecek olursam gerçek yaşanmış hayat hikayelerinin konu edildiği bir kitap, bir psikiyatrist tarafından e, konu ediliyor bu hayatlar ve diziye uyarlanıyor. E, benim burada dikkatimi çeken nokta, dizide çok farklı karakterler geliyor. E, mesela bir bölümde iki ya da üç kişinin hikayesini duyabiliyoruz. E, yeni kişiler katılıyor, eskilerle devam ediliyor vesaire. Şimdi e, konuşmak istediğim karakterlerin zaten burada topladım dördü. E, Alya, Ahmet, Mehmet ve Akif. Alya sanırım bizle ilk bölümden ya da ikinci bölümden itibaren bizlerle zaten. E, çok farklı bir karakter, çok e, nasıl diyeyim, dehşet dolu bir hayat hikayesi. Gerçekten yaşanmış olduğuna bu hikayelerin insanın çok fazla inanası gelmiyor. Ee, ama tabii ki insanoğlu başına her şey gelebiliyor diye düşünürsek inandırıcılık oranı artıyor o düzeyde. Ee, Alya'nın e, durumu malum, diziyi izleyenler bilir. İflah olmaz bir e, psikolojiyle geliyor. Ancak okuduğu okulda e, avukatlık, e, hukuk fakültesini bitiriyor ve e, birinci miydi? Tam olarak emin değilim, onu unuttum ama bir dereceyle mezun oluyor okuldan. E, küçük yaştan itibaren dışlanmış e, ve itilmiş olmanın, anne sevgisizliğinin getirisi sebebiyle kendini kitaplara veriyor. Zaten bunu önceki bölümlerde de şu şekilde dile getiriyor. Beni bir tek kitaplar dışlamıyordu. Bir tek kendimi onlarla bir görüyordum. Yani anne sevgisizliği, anne ilgisizliği, dışlanmışlık Alya da kendini kitaplara vermekle gösteriyor. Ahmet'e bakacak olursak Ahmet de makam mevkisi gayet e, iyi bir karakter. Zengin bir karakter, hatta o kadar ki zenginliğinden, şımarıklığından ne yapacağını bilemiyor ve e, karısını aldatıyor. E, onun da geçmişine baktığımızda annesiyle kuvvetli bir bağı var. Ve annesini kaybettikten sonra e, ayakları üzerinde durmaya çalışan bir karakter. E, Mehmet'e bakıyoruz. Mehmet de bankacı. Annesiyle ilişkileri hiç güzel değil. Babayla zaten güzel değil. E, o da kendini ispatlamak için, ben buradayım, ben de varım demek için e, Okuyor, güzel yerlere geliyor, bankacı oluyor, makam mevki sahibi oluyor fakat e, geçmişinden gelen sıkıntıları sebebiyle mutlu bir evliliği olamıyor, şiddete meyilli. Çünkü kendisi de hem psikolojik hem fizyolojik şiddet görmüş. E, Akif, son iki bölümün karakteri Akif, matematik öğretmeni. E, o da e, muhtemelen şimdi bir anne baba sevgisizliği e, ortaya çıkacak. Ama o da istenilmemiş, dışlanmış. E, dünkü bölümünde, yani son bölümünde, Kırmızı Oda'nın son bölümünde e, annesi babasının bir tartışması sonucunda Akif'in on beş seneden sonra dünyaya geldiği ve annesinin onu istemediği, babasının da sürekli annesini suçladığı, işte sen bu evliliği ayakta tutmak için bu çocuğu doğurdun dediğini duyuyor. Sonra semptomatik olarak karın ağrıları başlıyor psikolojik olarak ve bu e, öğretmenliği mesleği zamanında da devam ediyor ve dikkatimi çeken ilginç bir nokta da hayatla matematik arasında bağlantı kuruyor. Belki de matematiğe yönelmesinin en önemli etkeni zaten yaşadıkları. Matematikte de tek doğru çok yanlış vardır diyor. Hayatta da öyle tek bir doğru vardır diyor. Şimdi bu karakterlerin hepsini incelediğimiz zaman anne güçlüyse, bakın bu karakterlerin içerisinde e, şu an en mantıklı, <laughs> en mülayim e, Ahmet karakteri. Hani eşine tamam e, hani psikolojik baskı uyguluyor vesaire ama bu dördün içerisinde annesiyle bağ, bağı çok iyi olan, babası ilgisiz, hiç umursamaz, var mı yok mu belli olmayan bir adam olduğu halde anne son dersleriyle ilgileniyor, onu seviyor vesaire. Ee, diğerlerinde mesela Alya zaten annesi artık tamamen yok ve inanılmaz bir şiddet. Baba zaten kötü, anne de kötü. İçlerinde en kötüsünün Alya olmasının en büyük sebebi bu. Hem annenin hem babanın kötü olması. Ee, ama annenin çok daha fazla e, reddedici ve suçlayıcı tavrı. Ee, Mehmet'te de baba da kötü ama anne de kötü. Şimdi baban, baba kızmasın diye anne de babadan taraf çıkıyor. Askere giderken bile hani uğurlamıyorlar, oturuyorlar, yemek yiyorlar. Askerden geliyor aynı şekilde. Ee, çok acıklıydı yani onun da durumu. Ama ne yapalım babam böyle, ne yapalım baban şöyle diye diye. Akif'te de e, baba ilgileniyor. Karnım ağrıyor diyor, ben sana nane limon yapayım diyor. Baba ilgileniyor, seviyor ama anne ilgisiz olduğu halde, pardon ilgisiz olduğu için E, Akif de o şekilde ruhsal bir bunalım ve e, fizyolojik olarak da ağrılar başlıyor. E, yani bir insan okumuş da olsa, makam mevki sahibi de olmuş olsa, sevgisiz büyütülmüşse ve kendisi de sevmeyi öğrenmemişse, istediği kadar parası olsun, istediği kadar ferah bir yaşantısı olsun, onun hikayesi mutlaka acıklı bir şekilde bitiyor maalesef. Ve anne çok önemli. Yani baba ilgisiz de olsa, sevgisiz de olsa, şiddet de uygulasa, e, pasif bir karakter de olsa evde, anne çocuğa destekse, anne seviyorsa, anne yanındaysa o çocuk çok daha kolay toparlanıyor. Fani olanı baki olana tercih etmeyelim. Üç günlük dünyada sevgiyle kalalım. Sevelim, sevilelim. Bunlar bir lütuftur. Herkese nasip olmaz. Merhametli, yumuşak bir kalp, acıma duygusu. Ee, boşanıyor olsak bile e, çocuk ortak noktamızdır. Bu e, kötü düşüncelerimizi, ka- karşı tarafa olan kinimizi, belki nefretimizi, öfkemizi çocuktan çıkarmamamız gerekiyor. Ayrıca bir de e, küçük bir çocuk karakter var, Osman. Onun da annesiyle hayattaki tek e, dayanağı annesi. E, ve çok güzel bağları var. Çok güzel tatlı bir annesi var. Onu feci bir şekilde kaybettikten sonra çok acı bir travma yaşıyor. Ama Allah'tan küçük yaştan itibaren başlanıyor e, tedavisine. E, bunlar nerededir, ne yapıyordur, hayatları şimdi nasıldır? Umarım çok çok iyilerdir. E, umarım mutlulardır artık. E, anneliğin ve annelerin çocuklar üzerindeki etkileri zaten tartışılmaz ama Kırmızı Oda'nın bana hissettirdikleri bu. Gördüğüm anne tarafından sevilmeyen, dışlanan, itilen, hor görülen çocuk kesinlikle toparlanamıyor. Baba ne kadar iyi olursa olsun, bunun tersi de dediğim gibi bu şekilde. E, lütfen kendinizi hazır hissetmiyorsanız, özellikle ruhen hazır hissetmiyorsanız çocuk sahibi olmayı düşünmeyin. O çocuğa da kendinize de eziyet etmeyin. E, umarım sağlıklı, mutlu, e, güzel günler bizleri bekliyordur. Çocuklarımıza güzel bir gelecek bırakalım, güzel bir dünya bırakalım. Onları sevelim, her şeyden önce kendimizi sevelim. E, sevgiyle, sağlıcakla, huzurla kalın. Hoşça kalın.